Ortak iyonlu çözeltilerde derişim hesaplayalım. 0,1 molar 2 litre yemek tuzunun sulu çözeltisi olsun elimizde. Bir de derişimini bilmediğimiz 2 litre alüminyum klorür bir başka kapta olsun. Sodyum klorürün üzerine alüminyum klorürü tutup dökelim. Derişim zaman grafiğini de size şu şekilde çizeyim. Düşey eksen derişimi, yatay eksen zamanı versin. 0,1'er molarda sodyum ve klor. Ortak olmayan iyonumuz katyon, o azalsın 0,05'e insin mesela. Ortak olan iyonumuz da klor 0,5'e çıksın. Sorunun çözümüne nereden başlayalım? Ortak olan iyondan başlayalım. Kim bu? Klor. Şimdi M1 V1, M2 V2, M son V son diye bir formül vardı. Çözeltileri karıştırdığımızda kullandığımız. Molarite son olarak yerine yazacak olduğumuz klorun derişimi. Kaçtı bu? Grafikten okuduk. 0,5. Toplam hacimde 2, 2, 4 litre. Baş katsayıyı da klorların miktarlarını formüllerinden bakarak yazacağız. Bir yazıp okuyalım, yerine yazalım. 1 çarpı 0, 1 çarpı 2. Bundan sonra 3 çarpı x çarpı 2, 0,5'i 4 ile çarpacağız. 0,5'i 4 ile çarparsak kaç gelir? 2 gelir. Öyleyse 2'den 0,2'yi bir çıkaralım şöyle. 1,8 sayısı gelecektir. 6x'i 1,8'e bir eşitleyelim. 1,8'i de 6'ya bölersek 0,3 gelecek.